Geldiniz arkadaşlar. Bugün yine size bir yemek yapmayacağım. Size bugün gurme şefin temizliği hakkında bilgi vereceğim. Bakın şu an yemek sonrası gurme şefimin temizlenmeye yani hazır olduğu anlar. Yani bilerek isteyerek temizlemedim. Sizlere anlatmak için. Bakın yemeğimi yaptım. Yağ lekeleri falan hep duruyor. Ön hazırlık için ilk önce ilacımızdan süngerimize ilave edip tenceremizi yıkıyoruz hanımlar. İlk işlemimiz bu. Bakın ben süngerimle her tarafını sanki tencere yıkanmış gibi köpükledim, yıkadım. Çok güzel bir şekilde. Sonrasında bunu duruluyoruz. Bakın duruladım. Normal bir tencere yıkarmış gibi yani. Ve bunu kurulama işlemini yapıyoruz hanımlar ve beyler. Evet, bakın kurulandı. Ve tenceremizi tekrardan şefimizin içine böyle bu şekilde koyuyoruz. Şimdi gelelim kapağının temizliğine. Bakın normal bir düdüklü kapağı gibi gördüğünüz gibi kendinin lastiği var. Bu lastiği çıkaracağız. Düdüklü lastiği gibi bunu yıkayacağız ve kuruduktan sonra tekrar takacağız. İşlem devam ediyor. Evet, bakın elimde. Bunu yıkayacağım ve sonra tenceremin kapağını da güzelce ben. Bunu ben hanımlar gerçekten söyleyeyim, ben bunu yıkamıyorum. Yani bunu güzelce ben temiz bezlerle silip sadece lastiğini yıkayıp takıyorum. Yani çünkü biliyorsunuz elektrikli araçları çok çok yıkama, yani suyun içine sokmamak lazım. Hijyenik bir şekilde güzel bezlerle temizlemek daha mantıklı. Bakın yıkadım. Sadece sudan geçirdim. Ve tekrardan kurulayıp takma işlemini yapacağım. Tenceremin kapağını görüyorsunuz. Üzerinde su lekeleri ve su birikintileri var. Yemekten sonra, pişirdikten sonra genelde bu şekilde oluyor. Bu şekilde ilk önce onu lavabomuza döküyoruz. Kalan su parçacıklarını da bir havlu yardımıyla siliyoruz. Bakın ben siliyorum. Sadece siliyorum.
Evet, tenceremin kapağını temizlemiş bulunuyorum. Bu arada dilim süzdü. Kusura bakmayın. Evet, tenceremin kapağının lastiğini yerleştiriyorum. Bakın. Buradaki kilitleri görüyorsunuz. O kilitlere dikkat ederek kapağımızı takacağız.
Çekimde miydin?
Bakın size göstermek istiyorum. Böyle kilit sistemleri var. Bakın bu şu araya bu lastiğin şu kısmı girecek. Bakın, bakın. Çok basit aslında. Ama bilmeyenler yani bunu takmada zorlanacağını düşündüğüm için anlatmak istedim. Yani yemeğimizi pişirdik. Temizliğini de bilmemiz lazım. Bakın her yerini döndüre döndüre taktım bakın. Arkadaşlar kapağım tertemiz oldu. Şimdi geriye ne kaldı? Tenceremi tekrardan ağzını kapatıp yani tekrar bir kere daha kullanmak için güzelce kenara koymaya geldi sıra. Şimdi onları yapalım. Kapağını takalım. Arkadaşlar. Bakın taktım. Şimdi ben cam yüzey bezle tenceremin etrafını sileceğim. Çünkü etrafında da lekeler var. Onların temizlenmesi lazım. Evet. Elime cam yüzey bezimi aldım. Bakın böyle bu şekilde tenceremin yüzeyini siliyorum. Yani bunu yıkamıyoruz. Kesinlikle tenceremizi çeşmede yıkamıyoruz. Yani hiçbiriniz yapmıyorsunuzdur eminim ama ben yine de uyarmak istiyorum. Yani.